Burası 3. Bant 5. kanaldan deneme yayınları yapan Ankara Televizyonu.
TRT2 ekranından herkese merhaba. Geleceğin İletişimcileri Haftası'nda iletişim dünyasının değişimlerinin nabzını tutmaya devam ediyoruz. İletişim teknolojileri geliştikçe iletişim araçları zenginleşiyor ve içerik her zaman olduğu gibi dijital medyanın tam kalbine yerleşiyor. Bugün video içerik formatını ve sosyal medya yönetimini Murat Soner ve Duygu Göktürk'le konuşacağız. Duygu Göktürk, Murat Soner, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Uzun zamandır sizi bekliyordum ben de gerçekten. Konumuz çok güzel, merak edilenler var, gençlerin çok ilgisini çekiyor. Alanda böyle bir açık mı var? Hepsini soracağım sizlere. Duygu Göktürk'le başlamak istiyorum elbette. Çünkü hem televizyon haberciliği hem dijital habercilik gerçekten de iki alanda da varsınız ve iki alanın farklılıklarını, belki de ortak noktalarını en iyi sizden dinleyebiliriz. Nasıl geçiyor iki alanda da habercilik?
Aslında iki alan birbirinden çok farklı. Dili, üslubu, işte görüntüsü, ciddiyeti bile farklı. İkisinde de var olmak biraz zor aslında. Çünkü birinden birine geçtiğinde ses tonun bile değişebiliyor. Ama aslında dijital üzerinden anlatmak istiyorum bunu. Dijitalde biraz daha karşımızdakiyle daha samimi bir şekilde sanki kahve içerken sohbet ediyormuş, bilgi veriyormuş, haberi aktarıyormuş gibi bir dille, üslupla anlatırken aslında televizyonda bu biraz daha farklı. O samimiyet dijitalde daha fazla hissedebiliyoruz o samimiyeti. Aslında insanların da demek ki buna ihtiyacı varmış ki dijitalde yaptığımız habercilik rağbet görüyor.
Hem samimiyet var hem de aslında espriler de var. Çok hoş haberler de yapıyorsunuz.
Evet.
Mesela ciddi haber sunarken birden sizin o esprili haliniz de çok hoş oluyor o şekilde izlemek. Gelen tepkiler de güzel oluyor mu?
Tabii ki öyle. GIF'i kullanıyoruz mesela. GIF'leri kullanıyoruz. Bunu televizyon haberinde göremezsiniz. Ama biz GIF'leri kullanıyoruz. İşte yorumlarda karşı tarafın anlamadığı, sorduğu soruya cevap veriyoruz. Son dakika bilgisi geldiyse onunla ilgili yeni bir bilgi yorumlarda burada cevap veriyoruz. Bunu mesela televizyon haberciliğinde göremezsiniz. Editörle içeriği tüketen kişinin konuştuğunu, ama biz bunu dijitalde yapıyoruz. Bu anlamda çok farklı. Birebir temas içerisindeyiz biz izleyen kişiyle. Yorumlarda o yüzden daha iyi oluyor, daha olumlu yönde oluyor. Çünkü televizyonda aslında yorumu göremiyoruz.
Şimdi dijitalde bu yorumu da görebildiğimiz için ona göre de aslında yayın politikamızda da bazı kırılmalar yapabiliyoruz.
Daha çabuk aslında değiştirmek, geliştirmek mümkün olabiliyor bu anlamda ama mesela televizyon haberciliğinde de artık sosyal medyalar kullanımı çok sıklıkla YouTube'a yüklemeler gerçekleşebiliyor. Yine size ulaşabilir izleyiciler. Buna rağmen dijital yayıncılıkta çok daha mı çabuk reaksiyon alıyorsunuz?
Şöyle, dijital yayıncılıkta bizi sırf bunun için takip eden bir kitle olduğu için, örnek vereyim, gzt.com'da bizim günde 5 milyon insana, kişiye ulaşıyoruz izleyici olarak. Sırf internet üzerinden. Ve bu insanlarla birebir temas içerisindeyiz. Attıkları mesajlara cevap veriyoruz. Attıkları yorumlara, yazdıkları yorumlara birebir cevap veriyoruz. Bu yüzden onlarla bu kadar sıkı bir iletişim içerisinde olduğumuz zaman artık bir müddet sonra aile gibi oluyoruz. Birbirimizi tanıyor oluyoruz. Şu takipçi deyip tanıyoruz yani birbirimizi. Bu yüzden televizyonda aslında farkı da bu noktada daha belirgin oluyor. Televizyonda aslında içeriği üreten kişi size cevap veren kişi olmuyor.
Evet, doğru. Katılımcılara soracağım ama Murat Soner'e de televizyon demişken dönmek istiyorum. <laughs> Çünkü yine yayından önce izledim videolarınızı. Şöyle bir baktım, biraz iyi misiniz değil misiniz sormak istiyorum diziler <laughs> sebebiyle.
<laughs> Valla çok iyi olduğumu söylenemez. Yani hele de yeni bir diziye başlayacağım zaman. Bende biraz erteleme hastalığı vardır. Ama bu kanala başladığımdan beri izleyeceğim dizilerin nasıl bir şey olduğunu bildiğim için o erteleme daha da ayyuka çıktı diyebilirim. Yani sürekli bugün izlemesem, bugün tadımız kaçmasın ama <laughs> bugün moralimi bozmayayım diye öyle izliyorum ama en sonunda artık bir videoda çok sağlam patladım. Uzun zamandır ama yine tadımız kaçmasın diye seslenmediğim insanlara bu sefer direkt net bir şekilde seslendim. Zaten izleyicilere hep sesleniyordum videolarımda. Neden bu dizileri izliyoruz? Neden izliyorsunuz diye. Ama çekenlere de neden çekiyorsunuz? İçinde yer alanlara neden içinde yer alıyorsunuz diye de artık en sonunda patladım. <laughs> Böyle bir çıktı içimden yani.
Hatta hislerinize tercüman olan bir sahne de var. Onu da kullanmışsınız.
Evet, evet.
Gerçek hayata benzer bir sahne.
Aynen, aynen öyle.
Tabii aslında içerik formatlarını konuşuyoruz ama o kadar çok dizi izliyorsunuz ki dizilerimizin <laughs> geldiği noktaya dair de soru işaretlerim oluyor. Hala aynı tarz dramın ağırlıklı olduğu bir gelişim, değişim söz konusu değil mi sizce?
Ben olur diye ümit etmiştim. Yani mesela 3-4 sene önce bu kanala başlarken şimdi diziler böyle ama giderek düzelecektir. Çünkü dijital platformlar geldi. Artık daha fazla düzelmek zorunda ki dijitale ayak uydurabilsin derken onlar dijitali bozdular. <laughs> Televizyon dijitali bozdu, kendine benzetti. Dijitaldeki diziler de televizyondakiler gibi çekilmeye başlandı. Dram birazcık daha gelişir, birazcık daha az ağlarız, birazcık daha artık farklı şeylere artık kayabiliriz diye düşünmüştüm. Dijitallerin gelişiyle. İnanın hiç değişmedi, daha da fazla arttı. Maalesef arttı çünkü Bu artışın sebebini de dizi çekim maliyetlerinin giderek fazlalaşması olarak da görüyorum. Bir can havliyle, hani çırpındıkça daha çok batarsınız ya.
Hı hı.
Televizyon kanallarında da dizilerde aynen buna uğradığını düşünüyorum. Bir bölümün maliyeti 1 milyon lirayken şu anda 3 milyon, 4 milyon. Aman o batmasın diye daha önce ne iş tuttuysa, ne yapıldıysa onun daha da abartılı bir şekilde sunumunu yapıyorlar ve bu da açıkçası yokuş aşağı yuvarlanmak anlamına geliyor.
Evet, daha da yakından takip ediyorsunuz. Bu kadar süre içerisinde, bu kadar yıl içerisinde içeriği zenginleştirmek, yani hem aynı samimiyeti vermek hem bozulmaması ama aynı zamanda zenginleşmesi sizi zorluyor mu?
Evet, aynı samimiyeti şöyle belki koruyorum. Ben hep evimde başladım. <laughs> Hep evimde devam ettim. Belki çok daha büyük bir stüdyoya geçseydik, daha işte çok fazla elemanım olsaydı, böyle bir imkanım olsaydı orada her şey belki daha suni olmaya başlayabilirdi. Ben sadece evimi değiştirdim. Evimdeki stüdyodaki imkanlar değişti. Çok daha iyi teknik ekipmanlar aldım. Ben aslına bakarsanız pandemi bitip de dışarı çıkıncaya kadar bu kadar dışarıda iyi bir tepki aldığımı bilmiyordum. Tabii ki yorumlar okuyoruz, biliyoruz. Ama dışarıda farklı bir Murat Soner algısı varmış. Ama onu da görünce değişmedim. Samimiyetimi korumamın tek sebebi ben normalde de çok düz bir adamımdır. Samimiyetimi de bozacağımı artık şu saatten sonra 4 sene olmuş bozmayalım değil mi artık <laughs> yani?
Yok, bozulmaz ama içeriği zenginleştirmek belki, gerçi diziler de size bu imkanı sunuyor baktığımız zaman.
Evet, ben içeriğimi hep zenginleştirmek, evet, içeriğimi hep zenginleştirmek istiyorum.
Teşekkür, yani eleştirsek de teşekkürler.
Çok daha fazla farklı formatlar yapmak istiyorum. Ama dediğim gibi dışarıda da bir yandan da öyle bir algı oluşmuş ki Murat Soner şimdi yaparsa o kadar eleştirdi, acaba nasıl bir şey yapacak? Acaba bize nasıl bir şey verecek? Biz artık o Murat Soner dizi çekecek, Emmy alacak gibi artık bir şey var. Algı var dışarıda. O yüzden o birazcık korkutuyor. Yeni bir şeye adım atmak açısından beni korkutuyor. Tabii ki yaptığımız çalışmalar var. Bir şeyler yapıyoruz. Çok yakında öyle bir şey yapacağız ki herhalde Türkiye'de en fazla konuşulan <laughs> işlerden bir tanesi olacak. Dizi değil.
Hı hı.
Yine kanalıma yapacağım bir şey. Ama doğru günde, doğru zamanda ve bugüne kadar hiç yapılmamış bir şey yapacağız.
Çok biraz bahsetmek ister misiniz?
Geçen sene zaten bunun haberini vermiştim. Hep en iyiler seçilir ya. En iyi dizi, en iyi oyuncu, <laughs> en iyi sahne, en iyi senaryo.
Hı hı.
Neden bugüne kadar hiç kötüler seçilmedi diye düşündük ve bir Bu sefer en kötüler ödül töreni <laughs> yapacağız.
Yapacaksınız.
Evet.
Bu sene olacak mı? Tamam, bekliyoruz.
Evet, olacak.
Onu da ayrıca konuşuruz. İçerikleri de sormak istiyorum. Duygu Göktürk'e de sormak istiyorum. Üniversite yılları, sonra meslek hayatı. Çok güzel dosya haberler de düzenliyorsunuz. Burada yayıncılık anlamında onların hazırlanışı, sunumunuz, sonrasında izlemek, gelen yorumlar, en çok size keyif veren nokta hangisi oluyor?
Tabii ki bunu yüklendikten sonra sürekli sayfayı yenileyip <laughs> ne kadar izlendi, nasıl yorumlar var, tepkilere bakmak benim için en keyifli kısmı ve izlendiğini, karşılık gördüğünü görmek beni mutlu eden noktalardan biri ve kriz yayınlarında özellikle kriz olduğu zaman, kriz haline geçtiğimiz zaman o harcadığımız eforu ben çok seviyorum. O zaman aslında evet şu an mesleğimi yapıyorumu hissedebiliyorum. O zaman mutlu oluyorum en çok.
Geleceğin iletişimcileri elbette bizi izliyor. Gençler merak ediyor. Çünkü üniversite yıllarında yapılanlar, üniversiteden mezun olduktan sonra yapılanlar aslında bu bir süreç ve biraz da mezun olduktan sonra yaparım zaten, girerim, çalışırım, staj yaparım, mutlaka bir yerde başlarım algısından farklı olarak üniversite yılları sizin için nasıl geçti?
Yani ben üniversite yıllarımda sürekli çalıştım <laughs> medya sektöründe.
Sonrasında ama bunun çok katkısını görmüşsünüz.
Evet, o yüzden bunu öneriyorum. Eğer bizi izleyen zaten vardır, geleceğin iletişimcisi arkadaşlarımız. Onlara şunu söylemek istiyorum zaten. Ben onu yaptım. Üniversite yıllarımda sürekli olarak çalıştım ve sanırım şu anda da onun ekmeğini yiyor olabilirim. O zaman yaptığım, kendime yaptığım yatırımın ekmeğini yiyor olabilirim. Ben bunu öneriyorum. Ufak, büyük demeden bir yerinden tutmak, bir yerinden başlamak gerekiyor. Yoksa üniversiteden mezun olduktan sonra kimse sizi beklemiyor. Öyle kollarını açıp da. Bu yüzden kendinize yapacaksınız o yatırımı. Üniversite sadece yeterli değil, okulda öğrendikleriniz yeterli değil. Sektörün içine girerek sektörde de kendinizi pişirmeniz gerekiyor. Orada da kendinize yatırım yapmanız, öğrenme sürecini dışarıda da devam ettirmeniz gerekiyor. Ben bunu öneriyorum. Lütfen bir işin ucundan tutun ve bir yerden başlayın.
Hep aslında söyleriz mesleğe başladığımız zaman mesela sunucu olmak istiyorsunuz, spiker olmak istiyorsunuz ama muhabir olmak önemlidir, yazmak önemlidir.
Evet.
Tabii ki okumak ve takip etmek çok önemli. Ama artık dijital yayıncılıkta tam bütün bir yayın elemanı olarak da bulunuyorsunuz değil mi? Buradaki geleneksel televizyonculuktan farkları neler oldu sizin için? O dosyayı hazırlamak, yazmak, zaman zaman belki montajına girmek.
Evet. Geleneksel medyada müthiş bir iş bölümü var. İşte ışıkçısı farklı, kameramanı farklı, editörü farklı, belki 3 editörü var hatta. Bunu işte kurgusunu yapan, kurgu planı, reçetesini oluşturan kişiler farklı. Ama biz dijitalde hepsini tek başımıza yapan kişi olarak bulunuyoruz. Bir tek kameraman var çeken ve kurgusunu yapan bir arkadaşımız var. Onun da yanına gidip kurgu sürecinde yanına oturup izliyorum. Yani nasıl yapıyor, nasıl oluyor diye. Bu süreçte A'dan Z'ye hepsini kendinin oluşturuyor olması insanı müthiş besleyen bir şey.
Ve evet, bu işi ben yaptım. A'sından Z'sinin editoryal sürecinde de ben bulundum. Müziğini de ben seçtim. Time kodlarını da ben verdim. Hangi saniyede hangi görüntü girecek bunu da ben belirledim demek. Bir de çıkıp onu sunmak insanın aslında ruhunu da besleyen, evet ben bir şey ürettim dediğiniz bir süreç olduğu için beni besleyen bir şey açıkçası.
Süre olarak süre seçimi nasıl farklılık gösteriyor?
Şöyle, artık insanların asla vakti yok. Uzun süreli bir içerik çok fazla rağbet görmüyor ve aslında bunu başta da belli etmemiz gerekiyor izleyiciye. Ben senin çok fazla vaktini almayacağım. Ben sana çok hap bilgiler vereceğim. Çok kısa sürede bu konuyla ilgili bilgi sahibi olacaksın. Mesela bununla ilgili bizim yaptığımız GZT'de çok güzel bir içeriğimiz vardı. Hemen anlatalım. Yani daha isminden belli ediyorum. Ben senin çok fazla vaktini almayacağım. Gündemde böyle bir konu başlığı var. Herkes bunu merak ediyor. Böyle bir giriş yapıp hemen anlatalım deyip içeriği anlatıyorum. 3 dakikada gündemdeki en kritik başlıkla ilgili izleyicinin bilgisi oluyor mesela. Bu yüzden süre seçimi çok önemli. Kimsenin vakti yok ve internette o sayfayı kolayca kaydırabilirsiniz ve başka bir içeriğe hemen geçebilirsiniz ya da telefon tuş kilidini kapatıp kenara koyabilirsiniz de izleyiciyi almanız lazım. Oltalamanız lazım, çapalamanız lazım. O yüzden içerikte süre seçimi, kelime seçimi, müzik seçimi hepsi çok önemli.
İlk 3, 4, 5 saniye zannediyorum ki çok önemli oluyor izleyicinin o videoda kalabilmesi için.
Tabii.
Murat Soner de çok iyi bilir. Geçen sene uzun uzun da konuşmuştuk ama sosyal medyada değişimler, gelişimler, dönüşümler de yaşanıyor mu?
Evet.
Mesela TikTok da çok fazla şu an yaygın ve hızlı ilerleyen bir alan.
Evet. Bir ara YouTube'u geçti yanlış bilmiyorsam istatistiklerde.
Evet.
Yani TikTok'un web sitesi YouTube'un web sitesinden daha fazla ziyaret edilmişti. Ama daha sonra tekrar YouTube geçti diye biliyorum. Şimdi insanların izleme alışkanlıklarına göre, daha doğrusu sürelerine göre boşluğundaki, yani o gün 5 dakikalık bir boşluğu var. O an 5 dakikalık bir şey tercih ediyor. Sadece can sıkıntısını gidermek istiyorsa çok hızlı izleyebileceği işte komik videolar, eğlenceli dans videoları, hani onun herhangi bir dikkatini oraya vermesini gerektirmeyen şeyleri tercih ediyor. Yemek yerken işte bizimki gibi 12 dakikalık, 15 dakikalık içerikler tercih ediliyor. Ama dediğiniz gibi her zaman en fazla dikkat ettiğimiz şey en başından o videoda neler verileceğinin bir ipucunu veren ilk 3 saniye, 5 saniyenin çok önemli olduğunu zaten hepimiz biliriz. Bu tabii birazcık daha Instagram'da, TikTok'ta, Reels'ta, Shorts'larda, YouTube'da oralarda birazcık daha önemli. Ama zaten biliyorsa adam, ben oturdum ve Murat Soner öyle bir şeyden bahsedecek ki ben yemeğimi yerken 15 dakika içerisinde sıkılmadan onu izleyeceğim ya da dinleyeceğim.
Ama birazcık daha işin hızlı aktığı yerlerde ilk 5 saniye çok önemli. Hatta bu çok uzun, hani 2 saatlik, 3 saatlik filmler için de geçerli aslında. İşte hanımefendi de söylediği işte o oltalama <laughs> aslında. Bu birazcık hani kötü gibi algılansa da kelime olarak öyle tabirleniyor. Filmin ya da dizinin en başında öyle bir sahne koyarlar ki siz filmi izlemeye devam edersiniz. O neden oldu? Merak edersiniz. Niye öyle bir sahne vardı?
Şöyle söyleriz. Açtım, nasıl geçti anlamadım, hemen merak ettim, devam ettim filme de.
Evet. Evet, bu filmler ve diziler için çok geçerli bir şey. O yüzden en başına en merak edilen unsuru yerleştirirler. Eğer senaryo ona göre değilse kurguda en sonlardaki merak edilen bir sahneyi alıp hop en başa koyarlar. Siz sadece o sahneyi bir görürsünüz, sonra alakasız bir şekilde yüzünü yıkarken yine karakteri görürüz. Fix o zaten hani hiç değişmeyen <laughs> başlangıç sahnesi. Yataktan alarmla kalkıp yüz yıkama.
Herkes öyle mi yapıyor <laughs> bilmiyorum tabii.
Genelde çok klasik bir klişedir o. Klasik klişe, o kadar klişe olmuyor. Klasik klişe oluyor.
Sahnede öyle. İçerik üretme konusunda mesela yeni projeleri izlediğiniz, mesela siz sosyal medyada gezinirken farklılıklar görüyor musunuz yoksa biraz taklit şeklinde devam eden bir süreçte var mı?
Yani sosyal medya olarak bakarsak tabii ki şu dans mevzularının birazcık sanki azaldığını görüyorum. Birazcık daha böyle bilgi içerikli işler tutmaya başladı. Onu çok hoşuma gidiyor. İşte şu yönetmenin bu filmi şöyle çektiğini biliyor muydunuz? İşte baş aşağı bakılan bir fotoğrafta bilmem ne etkisi olduğunu biliyor muydunuz? İşte şöyle aslında siz böyle bunu yanlış görüyorsunuz gibi bilgilendirme içerikli, yani belki ben onları daha fazla izlediğim için algoritma benim karşıma onları çıkartıyor olabilir.
Olabilir.
Belki dans seyredene de dans çıkıyordur bilmiyorum ama ben değişimi sanki en azından daha fazla o alanda içerik üretildiğini görüyorum.
Bir de tabii size de sormak istiyorum. Çok işin içindesiniz elbette bu alanda. Gençler açısından da merak ettiğim konulardan biri aslında her sosyal mecranın istediği ürün birbirinden farklı. Mesela bir haber yaptığınız ya da bir ürün ortaya çıkardığınızda onları Twitter'a koyacağınız zaman farklı formatlamanız lazım. Instagram Reels'ta belki farklı olacak, TikTok'ta farklı olacak. Biraz bunlardan da bahsedelim mi?
Evet, o biraz bizi zorluyor açıkçası. Biz şimdi YouTube'da yatay formatta 16'ya 9 formatta çekiyoruz. Ama daha sonra onu Reels attığımızda saçma bir görüntü oluşuyor. Ya da başka bir işte dikey formatta yayınlamamız gerektiği zaman üstte bir boşluk, altta bir boşluk. Tabii ki o yüzden teknolojinin de birazcık imkanlarından faydalanarak sahneyi tamamen seçiyoruz. Diyoruz ki sahneyi tamamen her bir sahne geçişinde böl diye bir seçenek var. Onu böldüğümüzde artık biz tek tek kadrajları dikeye göre ayarlayıp artık ortalama işine geçiyoruz. Bu biraz evet meşakkatli bir iş. Yani video bitiyor. Videoyu zaten hazırlamak inanılmaz uzun sürüyor. Video bittikten sonra bir de onu sosyal medya ayağa başladığında orada bayağı bir yine emek veriyorsunuz.
Doğru.
O da bir mesai.
Paylaşmadığım yer neresi kaldı diye düşünüyorsunuz platformlar arttıkça. Çünkü her yerde de belli bir kitle var, ayrı ayrı kitleler var. Hepsine seslenmek gerekiyor.
Birbirini etkiliyor mu peki?
Etkiliyor tabii ki. Oradan gören, bunun uzunu da var demek ki. Ben o tarafa gideyim, orada izleyeyim diyor. Bir de şöyle de bir durum var. Nereye fazla içerik üretirseniz oradaki kitleniz daha fazla büyüyor. Mesela benim YouTube'da kitlem daha büyükken 2 milyon 730 bin abonem varken ama sosyal medyada o kadar yok. Çünkü ben o kadar hayatımdan bir şeyler paylaşan bir adam değilim. Oraya özel bir içerik üreten bir adam değilim. O yüzden YouTube'um gelişti ama öbür tarafta evet, yine 400 bine yakın bir takipçim var öbür tarafta ama 2 milyon 700 bin nerede, 400 bin nerede? Birazcık nasıl ilgilendiğinizle de ilgili. Böyle ne soru?
Çok yerinde ve güzel cevaplar aldım.
Evet.
Teşekkür ederim. Duygu Göktürk'e de soracağım.
Doğru cevap verebildim galiba.
Yok, gayet güzel verdiniz. Projeleri de soracağım ama öncesinde size kişisel olarak da sormak istiyorum mecralara hazırlanırken. Video içerik formatını düşündüğünüz zaman dosyaları seçerken mesela günlük akışa nasıl bir gözle bakıyorsunuz? Bu konuyu işlemeliyim dediğiniz noktada nasıl bir ayrım yapıyorsunuz?
Ben merak ediyor muyum? Benim bu konuda bilgiye ihtiyacım var mı? İnsanların şu anda neyi bilmeye ihtiyaçları var? Ben ihtiyaca bakıyorum daha çok. Diyelim bir yerde patlama oldu ya da işte ekonomik bir terim var ve diyelim ki FED faiz puanını indirdi falan gibi bir şey. Öncelikle bu ne demek? Biz ne anlamalıyız? Ona bakmaya çalışıyorum. Eğer bu gündemde önemli bir başlıksa şu anda. Neyi bilmiyoruz, neyi bilmeye ihtiyacımız var, bu ne anlama geliyor? En basitten, yani bir okulda derste anlatır gibi en basitten karşımdaki insanı hiçbir şey bilmiyor olarak kabul ederek, ekonomistle oturuyormuş ve onu anlatıyormuş gibi değil de bir çocuğu anlatıyormuş gibi sıfırdan anlatmaya çalışıyorum. Buna önem veriyorum çünkü karşımdaki insanı belli bir seviyede kabul edersem bu defa anlattıklarım yetersiz kalabilir. Ve en basitten anlatıp metnimi ona göre inşa etmeye çalışıyorum. Ve konuyu seçerken de dediğim gibi gündemde neye ihtiyaç var, neyi bilmeye ihtiyaç var, hangi konuda soru işaretleri var insanların aklında. En basitten bunu alıp işleyerek karşımdaki insana hap bilgiyi en kısa sürede en faydalı olacak şekilde vermeye çalışıyorum.
Çok kıymetli gerçekten. Gençlerin projelerini çok merak ediyoruz. Şimdi ekran başında bizi izliyorlar, geleceğin iletişimcileri. Video içerik formatı, sosyal medya yönetimi konusunda bu seneki projeleri nasıl buldunuz? Geçen seneye göre de sormak isterim elbette Murat Soner.
Sosyal medyada birazcık daha iyi buldum. Sosyal medya, bu sefer gerçi benim incelediğim projeler biraz kısıtlıydı da sadece sosyal medya alanını inceledim ben. Onları puanladım. Orada sosyal medyayı birazcık daha iyi buldum. Tabii ben YouTube'u sosyal medyadan ayırıyorum.
Hı hı.
Aslına bakarsanız YouTube birazcık daha televizyon gibi işlemesi gereken bir yer. Sosyal medya birazcık daha az önce de söylediğim gibi hızlı içeriklerin tüketildiği, kısa içeriklerin tüketildiği bir yer olarak görüyorum. YouTube'u da ayrı olarak değerlendirirsem orada bu seneki projeleri birazcık daha sanki özenli olmalıydı. Şöyle birazcık daha hızlı, onlar da sosyal medyanın şeyine uymuşlar. Sosyal medyaya benzetmişler YouTube'u. Sanki birazcık daha hızlı yapabiliriz. Hızlı çıkabilir her şey işte. Canlı yayına çok odaklanmışlar. Ama ben YouTube'da canlı yayını açıkçası kendi şahsım olarak çok sevmiyorum. YouTube birazcık daha kurguyu seven bir yer. Gençler açısından da kurguyu çok seven bir yer. Gençler seviyor. Şöyle seviyor. Hep farkındaysanız içeriklerde işte bekliyor, konuşuyoruz. Aralarda boşluklar oluyor. Eğiliyoruz, uğuluyoruz. Bunların koparılmış, kesilmiş, editlenmiş halleri zaten farkındaysanız internette, YouTube'da çok tutan içeriklerde bu tekniği görürsünüz.
Kesinlikle.
İnsanların hiç beklemeye şey olmadığı için, tahammülü olmadığı için bu tarz kurgular daha fazla tutuyor. Özellikle yurt dışında artık 100 milyon aboneye yaklaşmış kanalların editlerini inceliyorum. Resmen yoruluyorum. İzlerken yoruluyorum.
O kadar hızlı.
Bu kurgu o kadar hızlı. Bu kurguyu nasıl yaptınız diyorum. Yani herhangi bir gününden herhangi bir anını anlatırken onu animasyonla gösterecek kadar kurgular var. Ama bizim içeriklerimizi, bizim YouTube kanallarımıza baktığımda da zaten bizim işte çok fazla işte şeyimiz yok, beklentimiz yok. Çok fazla işte zaten gelirimiz yok. Zaten ne kazanacağız ki gibi biraz kendini küçük görerek, bütçesini küçük görerek ya da daha da önemlisi yeteneğini küçük görerek birazcık daha hani canlı yayın açalım yapalım gibi kanallar oluşmaya başladı. Bu seneki adaylarda da ona birazcık yakınlaşmayı gördüm. Sosyal medya birazcık daha iyi. YouTube göreceğiz. <laughs> Göreceğiz.
Göreceğiz, onu göreceğiz. <laughs> Duygu Göktürk, sizin için nasıldı başvurular? Son sorum olsun.
Ben video içerik kategorisini inceledim. 11 içerik vardı, 11 video vardı. Kimileri çok uzundu. Hatta süre yetmemişti. Link koymuşlardı, YouTube'a gidip oradan bakmak gerekiyordu. Ben uzun buldum pek çoğunu. Ama çok başarılı işler de vardı. Hele ki bir tanesi vardı, hiç kelime kullanmadan, hiçbir söze gerek kalmadan vermek istediği duyguyu karşıya geçirebiliyordu. Onu çok başarılı buldum. Başarılı bulduğum birkaç tane daha iş vardı. Genel hatlarıyla gayet güzel ve umut vadeden, gelecek vadeden işler vardı. Ben izlediğimde çok mutlu oldum.
Bak bende öyle şeyler yok <laughs>
<laughs> Ya çok güzel işler vardı. Ben gerçekten gördüğüm zaman heyecanlandım. Yine vasat olanlar da vardı ama gerçekten hani izlediğim zaman vay be, demek üniversite öğrencilerinden bu kalitede işte çıkabiliyormuş dediğim içerikler de görmek beni çok mutlu etti.
Var var.
Geleceğin iletişimcileri diyoruz. Çok teşekkür ederiz katıldığınız için, keyifli sohbetiniz için.
Evet.
Seneye görüşürüz diyorum o zaman.
Görüşmek üzere.
O halde görüşürüz. Her sene buradayız.
Buradayız, evet. Bekliyoruz izleyicilerimizi de. Sevgili seyirciler, TRT2 ekranında çok kıymetli konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Hoşça kalın.